Çamlık macerası başlıyor.
Ne macerası?
Çamlık.
Çamlık macerası.
Çam.
Ha?
Çamlık.
Çamlık macerası.
Evet, yedi Şubat iki bin kaç bu? yirmi dört mü?
Ha. Ne?
Herhalde öyle olsa gerek. Ne yapacağız şimdi Ahmet Selim?
Ne macerası?
Şey işte. Sucuk ekmek. Hadi o zaman başlayalım. Tereyağını eriterek başlıyoruz. Biraz tereyağı iyi olur değil mi Ahmet Selim?
Biraz toprak da. <laughs> Ha.
Toprak mı? D vitamini almak için mi?
Evet.
Mantıklı.
Toprak derim sana.
Olabilir.
Bak de.
Hmm, doğru.
Dede.
Harika.
Ne yapayım?
Sucukları ateşe verdik.
Bana çok
Parma parmağımızı yaktık ama olsun diyorsun değil mi?
Evet.
Az sonra sucuk yerken acısı geçer belki. Ne dersin?
Olur.
Olur bence de olur.
Onlara bende bebek kafa.
Sucuğu kaşar peynirle mi istersin yoksa sade sucuk mu?
Küçük peynir.
O ne biçim peynir?
Küçük sade.
Kaşa, kaşarı da erittik mi bu iş tamamdır. Çılgın bir rüzgar var. Varsa biraz daha döküver. Çılgın rüzgarı bu enteresan düzenekle engellemeye çalıştık. Ama güzel eriyor. Ses başarılı. Rılı. Kaşar çılgınca eriyince bizim de kokusundan içimiz eriyor. Az sonra parti başlıyor. Özelhisar ayran eşliğinde. Sucuk, ekmek, kaşar.
Baba başkaları da geldi.
Gelsin lezzetli. Biz yemeğimizi yer gideriz. Evet, az sonra şov başlayacak. Afiyet olsun. Çapata ekmeğine zeytinyağlı hoş bir ekmek bu. Sucuk ekmeklerimizi doldurduk. Sucuk kaşarlarımızı. Burada da Ahmet Selim'in dürümü var. Kendisi acıktığı için dayanamadı, hemen başladı. O zaman afiyet olsun.
O zaman afiyet olsun.
Hadi bakalım.